Şu an arkamda yaklaşık şu anda seyrek kullanımlı 35 kişilik ama talep arttığında 50-60'a, yaz aylarında da 100'e kadar hatta 150'ye kadar kapasiteye ulaşabilecek bir tesisin açılışını yapıyoruz. İdealar aslında paylaşımlı ofis dediğimiz hem evden çalışma imkanı olanların, hem paylaşımlı ofis olarak çalışma imkanı olanların, hem de özellikle öğrencilerimizin derslerini, üniversite hazırlıklarını, projelerini geliştirdiği bir yer. Şu an ikincisini açıyoruz. Umarım 4 ya da 5. ideamızı hızlı açacağız. İdeaya çok değer veriyoruz çünkü gençlerin son derece ihtiyaçlarını karşılayan bir mekan. Acıbadem İdea hayırlı olsun, sağ olun.
İdeaları çok beğeniyorlar. Devamını bekliyorlar. Bu atılım çok güzel oldu.
Açacağım. 3 tane daha açacağım. Elimden gelse yer açacağım. Merak etme.